Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Scooby Doo hakkında çok farklı ve derin bir teoriye göz atacağız. Bildiğimiz o sevimli köpek ve arkadaşları aslında bir grup psikoterapi yapıyor olabilir mi? Yani Scooby-Doo'nun her bölümünde karakterlerin gizemleri çözerken aslında içsel korkularıyla yüzleşip kişisel gelişimlerini sağladıklarını düşünüyor musunuz? Gelin bu ilginç teoriyi birlikte inceleyelim. Terapi süreci ve karakterler. Öncelikle Scooby Doo ekibinin her bir karakterinin aslında bir psikolojik durumu veya bozukluğu temsil ettiğini gözlemleyebiliriz. Her karakterin davranışları bir terapi sürecindeki bireysel sorunları ve sorunlarla nasıl başa çıkmaya çalıştıklarını simgeliyor. Hadi bunları biraz açalım. Fred, kontrol takıntısı ve liderlik. Fred, ekibin lideri olarak sürekli bir plan yapma, her şeyi kontrol altına alma, sağlama çabasında. Bu obsesif kompulsif bozukluk, O K B veya kontrol takıntısını gösteren bir birey simgeliyor. Fred ne olursa olsun bir çözüm arayışında, her şeyin düzgün olması gerektiğini düşünüyor. Ancak bu da aslında onun içsel güvensizliğini gösteriyor. Çünkü kontrolü kaybettiğinde kendini kaybolmuş hissediyor. Velma, aşırı analitik düşünme ve mükemmeliyetçilik. Velma her zaman mantıklı ve analitik düşünmeye çalışan bir karakter. Her problemi çözmeye yönelik bir yaklaşım sergiliyor. Bu aşırı analitik düşünme veya mükemmelliyetçilik gibi sorunları simgeliyor. Velma'nın sürekli doğruyu bulma çabası, içsel güvensizlikten ve mükemmel olma arzusundan kaynaklı olabilir. Her şeyin doğru olması gerektiğine dair bir baskı var üzerinde. Daphne, bağımsızlık arayışı ve kimlik bunalımı. Daphne başlarda sadece güzel bir kız gibi görünse de zamanla daha güçlü ve bağımsız bir figür haline geliyor. Bu kimlik bunalımı ve bağımsızlık arayışını simgeliyor olabilir. Daphne dış dünyanın aldığı rolleri sorguluyor ve kendi kimliğini bulmaya çalışıyor. Bu gençlerin toplumsal rollerle yüzleştiği ve içsel kimliklerini keşfettikleri bir dönemi temsil eder. Shaggy ve Scooby. Anksiyete, korku ve kaçma. Şimdi ise en ilginç iki karakterimize geliyoruz. Shaggy ve Scooby. Bu ikili sürekli korkak, bir çözüm ararken genellikle kaçma yolunu seçerler. Bu anksiyete bozukluğu ve korku ile başa çıkamayan bireyleri simgeliyor olabilir. Korktuklarında kaçmak geçici bir rahatlama sağlar. Ama gerçekte onları iyileştirmez. Ancak sonunda birlikte zorluklarla yüzleşip korkuları yenmeye başlarlar. Terapi süreci ve grup dinamiği. Scooby-Doo'daki gizemi çözme süreçlerinde baktığımızda bu işin aslında bir terapi süreci gibi işlediğini görebilirsiniz. Her bölümde birlikte bir sorunu çözüyor ve her karakter bir diğerine destek oluyor. Bu aslında gerçek bir terapinin temel prensiplerinden biridir. Destek alarak ve birbirine yardım ederek ilerlemeye sağlamak, her karakterin bir diğerine destek olması grup terapisi sürecini anımsatır. Fred lider olarak ekibi yönlendirirken Velma analitik çözümler sunar. Daphne güçlenir ve kimliğini bulur. Shaggy ve Scooby ise korkularını birlikte aşarlar. Her karakter diğerine güçlü yönlerinden faydalanır ve bu terapideki kolektif destek dinamiğini simgeler. Başarılar ve başarısızlıklar. Peki Scooby-Doo'daki terapi süreci ne kadar başarılı? Hadi bunu birlikte inceleyelim.
Başarılar, korkularla yüzleşme. Shaggy ve Scooby genellikle korktukları için kaçma eğilimindedir. Ancak her bölümde bu korkularla yüzleşmek zorunda kalırlar. Bu, anksiyete ve zorluklarla başa çıkmaya çalışan bireylerin terapilerinde yaygın bir süreçtir. Fred ve Velma, Daphne ve Shaggy, Scooby her durumda birbirlerine yardımcı olurlar. Bu terapideki grup desteği gibi çalışır. Bir grup terapisi herkesin birlikte büyümesini ve gelişmesini sağlar. Her bölümde bir gizem çözülür ve çözüm karakterlerinde gelişimine katkı sağlar. Bu terapi sürecindeki ilerlemeyi simgeler. Grup birlikte bir problemi çözerek büyür ve gelişir. Başarısızlıklar. Kısa vadeli çözümler. Her bölümde bir çözüm bulunsa da bu çözümler genellikle geçicidir. Karakterler bir sonraki bölümü yine eski korkularını sorunlarla karşılaşırlar. Gerçek bir terapi sürecinde kişisel kişiler içsel sorunlarını çözümlemek için daha uzun vadede yaklaşması gerekir. Karakterler bazen sorunlarıyla yüzleşseler de çoğu zaman yüzeysel kalır. Örneğin Fred'in kontrol takıntısı ya da Velma'nın mükemmeliyetçilik sorunları her bölümde tekrar eder. Terapide ise bu tür sorunlar daha derinlemesine ele alınır. Başarı ve gelişim. Sonuç olarak Scooby-Doo'daki terapi süreci oldukça eğlenceli ve öğretici bir bakış açısı sunuyor. Ekip birbirlerine yardımcı olarak her birlikte birlikte zorluklarla yüzleşerek ilerliyor. Ancak gerçek bir terapi sürecinde olduğu gibi kalıcı değişim ve gelişim ve daha derinlemesine bir çalışmaya ihtiyaç vardır. Bu karakterler zamanla daha iyiye gitse de her yeni gizemle birlikte yeniden başlarlar. Yine de Scooby-Doo'nun psikolojik terapisi eğlenceli ve ilginç bir şekilde simgelediğini kesin. Eğer siz bu teoriyi ilginç bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ne görmek isterseniz yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz dostlar. Hoşça kalın.